Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün isim yazma serimizden isim olarak Yağmur yazacağız arkadaşlar. Susun. Evet, e, açtım ekranımı. Şimdi Yağmur yazacağım. Burada böyle bir renk seçebilirim. Hem mavi buldum burada. Hemen maviyle yazalım. Böyle. Yağmur. Bu arada bu istek, istek çekiyorum. Of, olmuyor, olmuyor, olmuyor. Hep neden böyle hiç olmuyor ya? Böyle. Yağmur. Oldu bence. Şimdi şurada küçük bir boşluk kaldı. Orayı da tamamlamak için böyle küçük bir kalp çizmek istedim ama böyle çizdim. Şimdi şöyle yapalım. Böyle. Olmadı. Daha güzelini bekliyordum. Olmadı. Arkadaşlar bu arada hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi böyle bir şey vardı. Onu yapmak istiyorum. Şöyle şunun gibi bir şeydi ama ben bunu yapamayacağım sanırım. Böyle. Böyle yaptım. Şimdi burada böyle bir oklarla göstereceğim böyle. Böyle. Böyle yaptım. Yazdık Yağmur ismini. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bay bay. Ee, kanalıma abone olup beğenip yorum yazmayı unutmayın. Bay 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 bay.